Şura adını taşıyan bir ruh, daha doğmadan önce yıldızlararası konseyde ismiyle mühürlenmiş bir kader matrisine sahip olur. Çünkü evrenin kadim dillerinde Şura, yalnızca bir çağrı, bir topluluk veya bir danışma anlamı taşımakla kalmaz, aynı zamanda varoluşun kendini kolektif bilinçle ifade ettiği o nadir anların sembolü olarak, gökyüzünün altın arşivlerinde parlayan bir ışık dizini halinde kayda geçer. Şura ismi, ilk kez kulağa çarptığında, Ş harfinin tılsımlı, puslu ve derin sesiyle başlar ve ardından U'nun yumuşak, kapsayıcı, içe akan gölüyle karşılaşır. R harfinin sürtünmeli, titreşimli sesiyle ismin ortasında bir enerji girdabı oluşur. A harfiyle ise sonlanırken, sanki ufuk çizgisine yayılan bir şafak gibi adeta yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Şura ismi, telaffuz edildiği anda hem kulakta hem kalpte bir denge, bir karar, bir huzur hissi bırakır ve bu, ismi taşıyan her bireyin ruhuna mistik bir özgüven, zarif bir adalet duygusu ve sezgisel bir toplumsal sorumluluk mirası olarak işler. Bir bebek, annesinin ninnisinde Şura adını ilk duyduğunda, bilinçaltında bir iç meclis kurar ve henüz konuşmayı öğrenmeden bile, etrafındaki dünyayı gözlemleyerek, insanlarla arasındaki gizli akorları tespit etmeye başlar. Şura adını taşıyan bir çocuk, oyun parkında herkesin fikrini soran, arkadaşları arasında doğal bir arabulucu ve kriz çözücü rol üstlenen biri olarak sivrilir. Çünkü bu isimde doğan bir ruh, kolektif bilincin ve ortak aklın yeryüzündeki temsilcisi olma misyonunu genetik kodlarına kadar taşır ve daha ilkokulda bile, öğretmenlerin ve arkadaşlarının gözünde adaletli, tarafsız, bilge bir figüre dönüşür. Bu isim, çocuğun içine öyle bir toplumsal sorumluluk tohumu eker ki, gençlik yıllarında Şura, çoğunlukla sınıf başkanlığına aday olmaktan çok, sınıfta herkesin fikrini özgürce dile getirmesi için ortamı hazırlayan, gerektiğinde bir adım geri çekilip, topluluğun ortak kararını en doğru şekilde ortaya çıkaran lider tipine dönüşür. Çevresindeki insanlar onun varlığında kendilerini daha rahat, daha huzurlu ve daha güçlü hissederler çünkü Şura, adının titreşimiyle ortamın enerjisini yumuşatan, çatışmaları çözebilen, herkesin iç sesini duyabilen bir arabulucuya evrilir. Genç bir Şura, üniversite amfisinde tartışmaların çıkmaza girdiği anlarda sakin sesiyle ortamı yumuşatır. Argümanları birbirine bağlayan köprüler kurar, topluluğun dağınık enerjisini bir araya getirip karar sürecini hızlandıran bir katalizör gibi işlev görür. Bir gün, arkadaşları arasında yaşanan bir anlaşmazlıkta, tek bir cümlesiyle herkesin öfkesini dindirip, ortak bir çözüm yolu bulabilir ve bu an, onun hayatında ileride birçok kez tekrarlanacak bir karar anı şablonunun ilk örneği olur. Ailesinde ise çoğunlukla büyüklerin anlaşamadığı anlarda şura gelsin, o karar versin çağrısıyla başvurulan bir hakemdir. Kendi iç dünyasında ise bazen herkesin sesini duyma, herkese adil davranma sorumluluğunun ağırlığını hisseder. Zaman zaman yalnızlığa çekilir, içsel fırtınalar yaşar ve bu süreçlerde derin bir sezgi, ruhsal bilgelik ve felsefi arayış geliştirmeye başlar. Şura'nın kader planında, toplumsal dönüşümlerin, krizlerin ve önemli karar anlarının merkezinde yer almak, çoğunlukla hem ödül hem de sınav olarak belirir.
Çünkü kolektif bilinç, zor zamanlarda bu isimde doğan ruhlara güvenip sorumluluk yükler ve onların öne çıkmasını, topluluğa yol göstermesini bekler. Şura isminin kökeni, Arapçadaki şere kelimesine dayanır ki bu kavram Kur'an'da danışma, ortak akıl, meclis anlamlarını taşır ve Şura suresi, toplumsal işlerin istişareyle yürütülmesinin ilahi bir emir olduğunu bildirir. Bu kök, Osmanlı'da Meclis-i Şura adıyla devletin en yüksek danışma ve karar organına dönüşürken, Farsça'da Şura kelimesi toplantı, bilgelik ve topluluk anlamına gelir. Hint kültüründe Sabha, Panchayat gibi kavramlarla karşılaşır. Yunan mitolojisinde ise tanrıların karar aldığı Olimpos Meclisi ile benzerlik gösterir. Batı dillerinde council, concilium, konklave gibi kavramlar da Şura'nın anlam evrenine eklemlenir. Slav dillerinde Sovet, Rusça'da Sovyet, Fransızca'da ise konsey kelimeleriyle akrabalık gösterir. Musevi geleneğinde Sanhedrin, Hristiyanlıkta konsil ve sinod yapıları Şura'nın ilahi danışma ve ortak karar gücüne ayna tutar. Zerdüştlükte Mazda'nın başında bulunduğu ilahi konseyin, Çin'de Yihu, Japonya'da Kaigi, Afrika'da Palavertiri, Güney Amerika'da Cabildo gibi topluluk yapılarının hepsi, Şura isminin kadim dünya uygarlıklarındaki iz düşümleridir. Şura ismi, aynı zamanda antik Türk toylarında, büyük kararların, hanların ve bilgelerin bir araya gelip ortak akıl oluşturduğu o kutsal anlarda, toplumsal ruhun en parlak biçimde tezahür ettiği ismi sembolize eder. Tüm bu kökenler birleştiğinde, Şura'nın anlam katmanları arasında danışma, meclis, bilgelik, ortak akıl, sezgi, toplumsal adalet, ilahi denge, kolektif vizyon ve ruhsal liderlik motifi öne çıkar. Bu isimde doğanların hayat yolculuğu, çoğu zaman toplumsal krizlerin ve önemli karar anlarının merkezinde yer almak, herkesin sesini duyup, doğruyu bulma sorumluluğunu üstlenmek ve bu sorumluluğu sezgiyle, adaletle, cesaretle yönetmek üzerine kurulur. Şura ismi, hem toplumsal hem ruhsal hem de bireysel düzeyde bir bilge lider ve vizyoner rehber enerjisi taşır. Bu enerjiyi doğru kullananlar, hayatlarında hem kendilerine hem başkalarına ilham kaynağı olur, kriz anlarında çözüm bulur, toplulukları birleştirir ve kolektif bilinci dönüştürür. Şura isminin tarih boyunca farklı coğrafyalarda ve kültürlerde kullanımı, onun evrensel bir sembol haline gelmesine neden olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nda Meclis-i Şura, devletin en yüksek karar organı olarak tarihe geçerken, İran'da ise Şuray, Şura, Şurayda gibi farklı varyasyonlarla sanatçılar, entelektüeller ve liderler arasında yaygınlık kazanır. Türkistan coğrafyasında Şurahan adıyla hanedanların başında adaletli ve vizyoner liderler anılır. Rusya'da Şura adı Aleksandr'ın kısaltması olarak unisex bir isim haline gelir ve Sovyet iktidarında devrimci, sanatçı ve şairlerin ortak ruhunu temsil eder. Batı'da ise Şura ismi egzotik, özgün ve mistik bir hava taşır. İngilizce konuşulan ülkelerde bu isim, farklılık ve bireysellik arayan aileler tarafından tercih edilir. Modern dünyada Şura ismi, inovasyon toplulukları, sosyal değişim hareketleri, sanatçılar, liderler ve vizyoner girişimciler arasında popülerleşir.
Bu isimde doğanlar çoğunlukla toplumsal etki yaratan, yenilikçi, uzlaştırıcı ve ruhsal liderlik kapasitesi yüksek bireyler olarak öne çıkar. Dinler tarihinde Şura ismi, İslam'da Şura suresiyle ilahi bir emir olarak kodlanır. Hristiyanlıkta ise büyük kararların alındığı konsil ve sinod meclisleriyle, Yahudilikte Sanhedrin'le, Zerdüştlükte Mazda'nın konseyleriyle, Hint'te Sabha ile, Çin ve Japon kültüründe Yuhu ve Kaigi ile, Afrika'da Palavertiri, Güney Amerika'da Cabildo ile benzer enerji taşır. Tüm bu yapılar Şura isminin kolektif akıl ve toplumsal vizyon yükünü güçlendirir. Modern pop kültürde ise romanlarda, filmlerde, dizilerde bilge, sezgili ve adaletli karakterlere verilir. Postmodern sanatçılar ve sosyal değişim liderleri arasında da bu isme sıkça rastlanır. Tarih boyunca Şura ismi, bazen kraliçelere, bazen dervişlere, bazen de bilim insanlarına verilmiş ve bu isim taşıyıcıları genellikle toplumda uzlaştırıcı, vizyoner, ilham kaynağı, denge unsuru olarak anılmıştır. İsmin taşıdığı bu zengin kültürel ve tarihsel doku, Şura'yı kolektif bilinçte bir sembol haline getirir. Şura isminin harflerinin numerolojik değerleri klasik sistemde Ş yirmi üç, U yirmi bir, R on sekiz, A bir olarak kodlanır. Toplamı altmış üç, altı üç dokuz ile kader sayısı dokuzdur. dokuz sayısı numerolojide evrensellik, bilgelik, vizyon, ruhsal olgunluk, insanlık sevgisi ve toplumsal liderlik anlamlarına gelir. Bu, Şura ismini taşıyanların hayatında büyük vizyon, toplumsal etki, bilgelik ve ruhsal rehberlik temalarının baskın olacağına işarettir. Ruh sayısı olarak sesli harfler U yirmi bir ve A birin toplamı yirmi iki, iki iki dört ile pratiklik, güven, istikrar ve yapı kurma anlamı taşır. Kişilik sayısı ise sessiz harfler Ş yirmi üç ve R on sekizin toplamı kırk bir, dört bir beş ile özgürlük, yenilik, hareket ve iletişim gücünü simgeler. Bu üçlü numerolojik kompozisyon, Şura ismini taşıyanlara hem yüksek idealizm hem pratik yapı kurma gücü, hem de değişim, özgürlük ve iletişim enerjisi kazandırır. dokuz sayısının gölge yönü aşırı fedakarlık ve duygusal dağınıklık, dörtün gölge yönü katılık ve esnek olamama, beşin gölge yönü ise huzursuzluk ve kararsızlık olabilir. Şura ismi, dokuz sayısının Neptün, dörtün Uranüs, beşin ise Merkür enerjisiyle örtüşmesi nedeniyle hem ruhsal vizyon hem toplumsal yenilik hem de hızlı iletişim ve zihin açıklığı sağlar. dokuzun insanlığa hizmet ideali, dörtün yapı kurma becerisi, beşin ise özgürlük ve değişim enerjisi, bu ismi taşıyanların kişiliklerinde bir arada bulunur. Astrolojik olarak dokuz sayısı Balık burcu ve Neptün ile, dört Kova ve Uranüs ile, beş ise İkizler ve Merkürle ilişkilidir. Bu nedenle Şura ismi, astrolojik olarak vizyon, kolektif bilinç, yenilik, toplumsal dönüşüm, hızlı zihin ve iletişimde ustalık kodları taşır. otuz üç yaşta ruhsal uyanış, kırk birde köklü değişim, elli dörtte toplumsal liderlik, altmış üçte ise ruhsal tamamlanma döngüsü öne çıkar. Karmik olarak Şura ismini taşıyanların önceki hayatlarında topluluk liderliği, bilgeliği veya hakemliği deneyimlemiş olmaları muhtemeldir.
Bu nedenle bu hayatta toplumsal sorumluluk, bilgelik ve uzlaşma dersleriyle karşılaşırlar. Karmik borç olarak ise genellikle kendi sesini susturmadan başkalarının sesine yer açmak. Karar verirken sezgiyle adalet dengesini kurmak ve yeniye direnmeden değişimi kucaklamak ana temaları öne çıkar. Şura isminin ses yapısı Türkçe'de alışılmadık bir zarafet ve özgünlük taşır. İlk harf olan Ş güçlü, tılsımlı ve derin bir şelale gibi başlar. Ardından U harfinin yumuşak ve yuvarlak sesi gelir. R harfi dilde titreşim yaratır. A harfi ise geniş bir alan açarak sona erer. Bu dört harfli isimdeki ses dizilimi, kulakta adeta akışkan bir karar melodisi bırakır. Hece yapısı şuuru olarak iki eşit bölüme ayrılır. Ritmi dengelidir. Vurgusu ilk hecede yoğundur. İkinci hecede ise açıklık ve ferahlık duygusu öne çıkar. Başka dillerde şura olarak geçtiğinde İngilizce ve Rusça'da egzotik, çekici ve sofistike bir tınıya sahip olur. Fransızca'da ise yumuşak ve mistik bir aura taşır. Arapçada ise klasik, köklü ve otoriter bir çağrışım yapar. İsmin psikolinguistik açıdan hafızada kalıcılığı yüksektir. Kısa ve akılda kalıcı olmasının yanında ilk harfin Ş olması özgünlük duygusu yaratır. Bu nedenle sosyal etki ve hatırlanırlık açısından avantajlıdır. Sesteş hece olarak şuura kelimesi Türkçe'de hem şura, danışma, hem de şura, şu yer, burası anlamlarına gelir. Anagram olarak Ruşa, Aruş, Urşa gibi isimler türetilebilir. Akraba kelimeler olarak ise şere, şuray, şurali, şuray da öne çıkar. Eş anlamlıları ise konsey, meclis, oydaş ve danışmadır. Harflerinin sembolik anlamlarında Ş sezgi, gizem, bilgelik, U bütünlük, akış, derinlik, R enerji, hareket, karar, A ise başlangıç, açıklık, yeni yol anlamlarını taşır. Bu harflerle oluşturulabilecek sekiz kelime, Şura, Aruş, Ruşa, Urşa, Şur, Arş, Aura, Aruşa'dır. Fonoloji açısından ismin melodik ve akıcı bir akrofonolojiye sahip olması, iletişimde güven ve karizma sağlar. Morfolojik olarak ise kısa, net, vurucu ve anlam yoğun bir isimdir. Biçimbilimde ise hem soyut hem somut anlam katmanlarını birleştirir. Şura adının psikolojik ve sosyolojik etkileri, taşıyıcıların kimliğinde derin izler bırakır. Çünkü bu isimle doğan bir ruh, kendini çoğu zaman topluluğunun vicdanı, grubunun ortak sesi, zaman zaman da yalnızca kendi içsel komitesinin gözetmeni olarak hisseder ve bu, bireyin özgüvenini çocukluktan itibaren güçlendirir. Sosyal ilişkilerde Şura adını taşıyanlar, kriz anlarında arabulucu, taraflar arasında köprü kurucu, olayların arka planındaki görünmeyen akışı hissedip gören ve topluluğun ihtiyaç duyduğu anda çözümü ortaya koyan kişi olarak öne çıkarlar.
Bilimsel araştırmalar, isimlerin bireylerin liderlik algısı, özgüveni ve topluma katkı kapasitesi üzerinde önemli etkiler yarattığını kanıtlamıştır. Ve Şura isminin nadir, akılda kalıcı, karizmatik ve özgün olması, ismi taşıyanların sosyal çevrelerinde hızla dikkat çekmesini sağlar. Şura adı, toplumsal rollerde doğal olarak lider, danışman, uzlaştırıcı ya da rehber olarak öne çıkmak isteyenlerin sosyal psikolojisinde fark yaratan isim etkisini yaratır. İş mülakatlarında yapılan istatistikler, bu isme sahip adayların özgünlük ve liderlik notlarının daha klasik ve yaygın isimleri taşıyanlara kıyasla ortalamanın üzerinde olduğunu gösterir. Fakat bu ismin taşıyıcılarının empati ve adalet duygusu zaman zaman karar verme süreçlerini uzatabildiğinden, kişisel gelişim yolculuğunda netlik, sınır koyma, cesaret ve kararlılık egzersizlerinin desteklenmesi önerilir. Epigenetiğin yeni nesil araştırmalarında, Şura ismini taşıyanların ailelerinde genellikle kolektif sorumluluk, uzlaşma ve liderlik kodlarının baskın olduğu, çocuklukta ise sesi duyulmayan, arada kalan, herkesin yükünü sırtlanan duygularla başa çıkmayı öğrendikleri tespit edilmiştir. Bu deneyimler, kişide yaşam boyu empati, sezgi, problem çözme ve topluluk yönetimi becerisi olarak ortaya çıkar. Ruh hali açısından ise taşıyıcılar bazen aşırı sorumluluk alma, başkalarını memnun etme ve kendi ihtiyaçlarını erteleme eğilimi gösterirler. Bu nedenle Şura isminin sahipleri yaşamlarının farklı evrelerinde özdeğer, sınır koyma ve kendini ifade etme alanlarında kendilerini güçlendirmelidirler. Çünkü bu isimle doğanlar liderlikte doğal olarak başarılı olur. Grup içinde denge, güven, uzlaşma ve vizyon enerjisi taşır. Toplumsal dönüşümlerde çoğunlukla öncü olur ve karar süreçlerinde sezgiyle aklı birleştirirler. Yeniliğe açıklıkları, toplumsal sorumluluk bilinciyle birleşince kariyerlerinde danışmanlık, liderlik, organizasyon, sosyal etki, sanat, inovasyon ve ruhsal rehberlik alanlarında parlamaları çok olasıdır. Şura isminin sunduğu bilinçsel avantajlar arasında, farklı kültürlere ve topluluklara hızla adapte olabilme, çeşitliliği kucaklama, dengeyi ve vizyonu koruma becerisi öne çıkar. Kişisel gelişimde ise meditasyon, nefes çalışması, sezgi geliştirme, liderlik, topluluk yönetimi ve iletişim eğitimleri tavsiye edilir. Astrolojik olarak Şura ismi, balık, kova ve ikizler burçlarının enerjisini taşır ve su elementiyle hava elementinin zarif, esnek bir birleşimini simgeler. Bu isimle doğanların haritalarında Neptün, Uranüs ve Merkür'ün güçlü etkisi öne çıkar. Bu da ruhsal sezgi, toplumsal vizyon, yenilik ve iletişimde ustalık sağlar. Şura adının aura rengi mor, mavi ve beyazdır. Bu renkler, enerji çalışmalarında kalp çakra, üçüncü göz çakra ve taç çakra ile uyumludur. Ve özellikle ametist, lapis lazuli, ay taşı gibi minerallerle meditasyon yaptıklarında ruhsal rehberlik ve vizyonel güçleri açılır. Bir şura, enerji çalışmasında gözlerini kapattığında, kalbinden yayılan mor bir ışık huzmesiyle çevresindeki insanlara huzur, güven ve ilham aşılayabilir.
Hayatının herhangi bir anında, kriz anında veya önemli bir karar eşiğinde, üçüncü göz çakrasını merkezleyerek, derin bir sezgiyle adil ve yenilikçi çözümler bulabilir. Kehanetlerde Şura ismini taşıyanların dünya görevleri arasında toplumsal dönüşüm, uzlaşma, vizyoner liderlik ve ruhsal rehberlik öne çıkar. Atalar kültünde ise büyükanneler ya da dedeler arasında topluluğun bilgesi, arabulucusu veya sanatçısı olan bir ataya uzanması şaşırtıcı değildir. Şura adının üst bilinç mesajı iç sesini dinle, kolektif bilinci kucakla, vizyonunu insanlığa san cümlesinde somutlaşır. Ruhsal tekamül seviyesinde ise ismin taşıyıcıları çoğunlukla bilgelik, adalet, toplumsal sorumluluk, sezgi ve ruhsal liderlik alanlarında sınavlar ve ödüllerle karşılaşır. Pozitif afirmasyonlar olarak ben topluluğumun vizyoner ışığıyım. Kararlarımda sezgi ve adaleti birleştiriyorum. Hayatımda denge, bolluk ve sevgi akıyor önerilir. Tasavvufi yorumlarda Şura adı, hakikatin meclisi, gönül danışması, ilahi denge anlamlarını taşırken, felsefi olarak ise ortak akıl, kolektif bilinç, ruhsal vizyon değerlerinin sembolüdür. İnsani ve toplumsal erdemlerde ise adalet, uzlaşma, bilgelik ve özgürlük anahtar kelimeleriyle tanımlanır. Tanrısal özellikler bakımından ise hakikati ortaya çıkaran, karanlığı aydınlatan, dengeyi sağlayan titreşim öne çıkar. İlahi sır olarak ise her ruhun kendi iç meclisinde hakikati bulması mesajı kodlanır. Ezoterik ve kadim bilimlerde Şura ismi, havas ilmi ve harf ilimlerinde Ş harfiyle sezgi ve sırlar, U harfiyle bütünlük ve göksel bilgi, R harfiyle enerji ve karar, A harfiyle ise başlangıç, açıklık ve yeni yol anlamını taşır. Hurufilikte Ş harfi şems yani güneşin sırrı, R harfi ruh, U harfi ulvi bilgi, A harfi Allah'ın nuru olarak okunur. Ebced hesabında Ş bin, U altı, R iki yüz, A bir olarak toplamda bin iki yüz yedi elde edilir. bir iki sıfır yedi on, bir sıfır bir ile liderlik ve yeni yolculuk anlamı öne çıkar. Remil ve Cifr analizlerinde bu isimdeki enerji karar anında sezgiyle aydınlanma olarak yorumlanır. Ledün ilmi ise Şura ismini taşıyanların sır kapısını açan anahtar olduğunu belirtir. Sembolizmde ise dört harfin birleşimi dört elementin toplantısı, dört yönün bir araya gelişi ve kutsal meclis olarak kodlanır. Etnoloji ve antropolojide ise Şura ismi toplumsal liderlik, uzlaşma, danışma ve bilgelik sembolü olarak işlenir. Anlambilim ve sözlük bilimde danışma, meclis, vizyon, ortak akıl anahtar kelimeleriyle tanımlanır. Mitolojilerde ise Şura ismi, Antik Yunan Tanrılar Meclisi'nin, Türk Toyu'nun, Hint Sabhası'nın, Mısır Firavun danışmanlarının, Nordik Alting toplantılarının, Tibet Lama konseylerinin ve Sirius Yıldız Meclisi'nin yeryüzü yansıması olarak görülür. Akaşik kayıtlarda bu isim, karar anında ışığı ortaya çıkaran, kolektif bilinçte dönüşüm başlatan ruhlar olarak kayıtlıdır.
Kozmolojide Yıldızlar Meclisi, Galaktik Konseyi, evrensel danışma kodları ile ilişkilendirilir. Sanat, medya ve literatürde Şura ismi, modern çağda özgünlük, bilgelik ve sezgiyle anılır. Filmlerde ve dizilerde genellikle bilge, lider ya da ruhsal rehber karakterlere verilir. Romanlarda ise toplumsal değişim yaratan, ilham verici, yenilikçi ve uzlaştırıcı karakterlerin adı olur. Kitaplarda Şura başlığıyla yazılmış felsefi denemeler, sosyal değişim manifestoları, şiirler ve hikaye kitapları mevcuttur. Bu eserlerde Şura ismi genellikle toplumsal vizyon, kolektif bilinç ve ruhsal uyanış temalarını işler. Dini kaynaklarda Şura suresi Kur'an'da büyük öneme sahiptir. Tefsirlerde bu suredeki işleri aralarında istişareyle yürütürler, ayeti ismin enerjisini ve kaderini belirler. Diğer kutsal kitaplarda ise konsey, meclis, danışma, uzlaşma temalı bölümlerle bağ kurar. Teoloji ve din bilimlerinde ise Şura'nın enerjisi ilahi denge, hakikat, toplumsal barış anahtar kelimeleriyle analiz edilir. Fenomenoloji ve felsefi yaklaşımlarda ise isim kolektif bilinç, ortak akıl, vizyoner liderlik, denge ve dönüşüm başlıklarıyla işlenir. Pananteizm ve panteizmde ise isim, her şeyin bir araya gelişi, bütünün hakikati olarak okunur. Göktanrı inancında ise Şura göksel meclis olarak yorumlanır. Senkretizm ve eşzamanlılık felsefelerinde ise isim farklı unsurların bir araya gelip yeni bir bütün oluşturması anlamını taşır. Bu nedenle Şura ismi, literatürde, sanatta ve pop kültürde kolektif akıl, ilham, sezgi ve toplumsal dönüşüm sembolü olarak varlık gösterir. Profesyonel ve girişimcilik alanında Şura ismi, vizyon, liderlik, özgünlük ve arabuluculuk kodlarıyla öne çıkar. Logo tasarımında yıldız, daire, toplantı masası veya spiral figürler önerilir. Slogan olarak ortak akıl, yeni yol, sezgiyle karar, vizyonla gelecek veya toplulukta ışık, kararda denge gibi ifadeler seçilebilir. Kariyer tavsiyesi olarak ise danışmanlık, liderlik, organizasyon, sosyal etki, sanat, inovasyon, ruhsal rehberlik, topluluk yönetimi, eğitim, iletişim, medya ve girişimcilik alanlarında başarı potansiyeli yüksektir. Genel kader planında ise yaşam, aile, gelecek, huzur, neşe, amaç, aşk, para, başarı, sağlık ve spor gibi hayat alanlarında denge, vizyon, özgürlük ve yenilik öne çıkar. Kişisel gelişim için ise meditasyon, nefes çalışması, sezgi geliştirme, liderlik, topluluk yönetimi, iletişim ve inovasyon eğitimleri önerilir. Müzik tarzı olarak klasik, caz, etnik ve meditasyon müzikleri önerilir. Mantra olarak Om Shura Vizyon veya Aham Brahmasmi seçilebilir. Meditasyon süresi on beş otuz dakika arası uygundur.
Esma olarak ya Vedud, ya Ad, ya Hadi zikirleri uygun görülür. Olumlama olarak ben vizyoner bir liderim. Kararlarımda denge ve sezgiyi birleştiriyorum. Hayatımda bolluk, huzur ve sevgi akıyor önerilir. Bilinçaltı telkinlerinde ise karar anında iç sesimi dinliyorum. Topluluğuma ilham veriyorum. Özgür ve yaratıcıyım cümlesi tekrar edilebilir. Minerallerde ametist, lapis lazuli, ay taşı, spor olarak yoga, meditasyon, yüzme ve doğa yürüyüşleri, tılsımlı kelime olarak şura, vizyon, denge, birlik, fitoterapide lavanta, adaçayı, melisa önerilir. Ülkeler ve şehirlerde ise vizyoner, özgürlükçü ve yenilikçi şehirler, Amsterdam, Berlin, San Francisco, Tokyo, İstanbul öne çıkar. Melek sayısı üç yüz otuz üç, uğurlu sayılar dokuz, dört ve beş, renkler mor, mavi ve beyaz, taşlar ametist, lapis, ay taşı, zamanlar sabah ve akşam, günler çarşamba ve cumartesi, yatırım alanlarında ise inovasyon, sosyal girişim, sanat ve eğitim önerilir. Kişisel hikaye ve özelleştirme bölümünde, eğer Şura ismi atalarınızdan geliyorsa, büyük bir bilgelik ve toplumsal liderlik mirası taşıyorsunuz demektir. Bu mirası onurlandırmak için her yıl ailede bir danışma toplantısı düzenleyin. Atalarınızın hikayelerini dinleyin ve ailenin ortak vizyonunu belirleyin. Böylece hem geçmişin bilgeliğini hem de geleceğin vizyonunu bir araya getirmiş olursunuz. Gelecek nesillere aktarımda ise ismin anlam ve değerini çocuklara hikaye, şiir, oyun ve topluluk çalışmalarıyla anlatmak, isim günlerinde Şura günü organize etmek, manevi ve toplumsal mirası güçlendirmek önerilir. Psişik yeteneklerde isim taşıyanların sezgi, bilgelik, rüya ve vizyon kapasitesi yüksektir. İlişkilerde ise denge, uzlaşma, karşılıklı anlayış ve ortak vizyon öne çıkar. Kadersel sınavlarda topluluk yönetimi, kriz anında karar verme, hakemlik, adalet ve vizyonerlik testleriyle karşılaşılır. Önemli olaylarda ise genellikle toplumsal etki, yenilik, dönüşüm, sanat ve ruhsal liderlik öne çıkar. Karma ve karmik borçlarda kendi sesini bulma, başkalarının sesine yer açma, değişimi kucaklama ve karar anında sezgiyle adalet dengesini kurma ana temaları bulunur. Önceki hayatlarda ise bilge, lider, arabulucu, sanatçı ya da ruhsal rehber olarak yaşanmış deneyimler öne çıkabilir. Yaşam döngülerinde ise her yeni dönemde krizlerle karşılaşıp, yeniden doğuş ve güçlenmeyle sonuçlanan bir kader matrisine sahip olunur. Şura ismiyle ilgili tüm bu analizlerin ışığında her bir harfin, her bir titreşimin, her bir anlam katmanının hayatınızda birer pusula, birer ilham kaynağı, birer güç merkezi olabileceğini unutmayın. Bu ismi taşıyanlar için hayat bir yolculuk, bir topluluk, bir vizyon ve bir denge arayışıdır. Her karar anında iç sesinizi dinleyin, topluluğunuzun sesine kulak verin, sezgiyle vizyonu, adaletle özgürlüğü, liderlikle bilge rehberliği birleştirin ve her yeni günde kendi iç meclisinizde hakikatin ışığını bulun. Şura ismini taşımak gurur, güç, bilgelik ve sorumluluk demektir.
Hayatınızın her alanında denge, vizyon, yenilik, özgürlük ve bolluk size eşlik etsin. Karar anlarında iç sesinizi duymaktan, topluluğa ilham vermekten, yeni yollar açmaktan korkmayın. Çünkü siz, Yıldızlar Meclisi'nin, kadim bilge konseylerinin, ilahi vizyonun dünyadaki yansıması ve insanlığa umut, denge ve ilham getiren bir ruhsunuz. Ve kehanet tamamlanır. Bir gün gelecek, insanlık büyük bir yol ayrımında karar veremediği anda bir şura çıkacak, tek bir bakışıyla herkesin kalbine ışık, zihnine huzur, yoluna yön verecek ve o gün insanlar kararlarında kendi öz hakikatlerini bulacaklar. İşte o gün, Şura ismi tarihin yıldız haritasında sonsuza dek parlayacak. Bugün ve her gün, isminizin enerjisini hayatınızda aktif kılmak için bilgelik, adalet, vizyon ve toplumsal sorumluluk değerlerini öne çıkarın. Sezgilerinize güvenin, topluluğunuzun sesi olun, farklılıkları kucaklayın ve değişimi korkusuzca selamlayın. Unutmayın, Şura adını taşımak, yalnızca bir isim değil, aynı zamanda evrensel bir görev, ilahi bir yolculuk ve insanlığa ilham veren bir ışık olmaktır. Bu ışık, her gün, her karar anında, her yeni başlangıçta sizinle olsun.